Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Aralık ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkes fincana odaklansın, bir niyet alsın, bir dilek dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Niyet dilek çok sevildiği için bununla devam ediyoruz ama fincana geçmeden önce yine sizler için sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına bir tane de melek kartı çekmek istiyorum. Ki bu kartlarımın enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Şöyle siz sevgili koçlar için ben kartlarımı karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve hazırsanız melek kartınızı çektim sevgili koçlar. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere fincanımın arkasına bıraktım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım. Bu arada sesim için özür diliyorum. Biraz yine boğaz sıkıntısı yaşıyorum. Artık affınıza sığınıyorum. <laughs> Ara ara tıkanmalarım olursa şimdiden kusuruma bakmayın efendim. Ve anlayan arkadaşlar için şöyle bir fincanı göstermek istiyorum. Lütfen bir göz atın, fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeyim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili koçlar. Evet, şimdi fincana gelecek olursam elbette ki niyet dilek niyetiyle kapattığım için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim ve en dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. Bir başarı var Aralık ayında sevgili koçlar size. Çalışıyorsanız, iş hayatının içindeyseniz ve terfi bekliyorsanız, zam bekliyorsanız, kariyerle ilgili bir hedefiniz, planınız varsa ya da okuyorsunuz, belki okulla ilgili bir hedefiniz var. Neyse bu durum, bunu başarıyor olarak görünüyorsunuz ve bu başarıdan sonra da bir kutlamanız var. Çok güzel çıkmış. Özellikle niyeti dileği bu yönde olanlar, hedefi, hayali, işiyle ilgili başarı ya da okuluyla ilgili başarı olanların gözü aydın diyebilirim. Üstelik dediğim gibi ufak çaplı bir kutlamada yapacaksınız gibi görünüyor bu başarıdan sonra. Şimdi böyle size sıkıntı yapan bir durum var şu anda ayrıca sevgili koçlar. Yani bakın, bu bir sorumluluk olabilir, bu bir Sizin derdiniz gibi değil sanki ama yani sanki böyle bir eşin, dostun sıkıntısını siz de yakından takip ediyorsunuz ve dolayısıyla onun derdiyle dertlenmişsiniz. Ya da böyle aile içinde fazladan bir konuda fazladan bir sorumluluk almışsınız. Yani böyle sizinle aslında birebir ilgisi olmayan ve size artık sıkıntı vermeye başlayan bir durum var. Artık anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir inşallah. Ama sizlerin beni anladığını düşünüyorum. Bu durumla alakalı da bir rahatlamanız, bir ferahlamanız olacak gibi duruyor. Yani artık bu başka birinin derdiyle dertlenmekse belki o kişinin derdi bitiyor ya da sizi ilgilendiren kısmı bitiyor artık, neyse bu. Ya da aile içinde böyle fazladan aldığınız bir sorumluluksa belki bu sorumluluk artık sizin üzerinizden kalkıyor. Yani bu konuyla ilgili de bir rahatlamanız olacağını söyleyebilirim. Bir hafiflemeniz olacağını söyleyebilirim. Yine niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse gözünüz aydın. Ve bakın burada şaklaban gibi tabiri caizse gördüğünüz birisi var. Yani artık size bir konuda yalan mı söylediğini düşünüyorsunuz, dengesiz mi olduğunu düşünüyorsunuz. Bu kişiyle ilgili de böyle bir bunun bir yalanını ortaya çıkarma ya da size yalan söylediği bir şeyi ispatlama gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani size yalan söyleyen, sizi kandırmaya çalışan ama sizin farkında olduğunuz fakat ispatlayamadığınız bir süreçten geçiyorsanız herhangi biriyle ilgili yüksek ihtimalle bu ay, yani Aralık ayında o kişinin yalan söylediğini ya da işte bir şeyleri gizlediğini ya da bir şeyleri saptırdığını ya da bazı dengesizlikler yaptığını hem kendinize hem böyle etrafınıza ispatlayacaksınız diyebilirim. Yine niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse gözünüz aydın diyebilirim sevgili koçlar. Evet, şu anda sizin de herkes gibi, hepimiz gibi içinize sıkıntı yapan, sizi strese sokan bir mevzu var gibi duruyor açıkçası. Ama şunu söylemek istiyorum ki bu durumla alakalı bir rahatlama yine. Yani bir ferahlama. Evet, %100 şu anda hali hazırdaki sizi sıkıntıya sokan bu durumdan %100 kurtulacağınızı söyleyemem ama ciddi oranda rahatlayıp ferahlayacağınızı söyleyebilirim. Ve bakın iki kişi arasında köprü olabilirsiniz yine Aralık ayında. Yani birbiriyle küs olan iki arkadaşınızı barıştırmak. Örneğin anne ile baba tartışıyordur, onları barıştırmak. Örneğin iki evladınız vardır, birbiriyle sıkıntıları vardır, onların arasını bulmak. Yine böyle yani iki kişi arasında bir köprü olma vazifeniz var ama bunu severek ve isteyerek yapacaksınız gibi duruyor. Yine niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse Gözünüz aydın diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntıdır. Bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizlerin vaktini çalmayayım ama aynı zamanda yeni gelen arkadaşlara da bu konuda bilgi vermiş olayım. Şimdi artık tabak iyice aktı. Sizler de gördünüz diye düşünüyorum. Bakın aslında çok büyük bir kısmet var hayatınızda sevgili koçlar. Gerçekten böyle bunu aşka da yorabilirim, işe de yorabilirim, paraya da yorabilirim. Gerçekten büyük bir kısmet ve aslında hanenizin üzerinde birebir sizinle ilgili olmasa bile, yani evle alakalı, evde yaşadığınız insanlarla alakalı da olabilir. Büyük bir kısmet var ama o kısmeti birinin sözü, lafı, birinin, ay çok pardon, telefon çaldı, hemen meşgule attım. Birinin sözü, lafı, dedikodusu sanki böyle bir tık engelliyor gibi. Şimdi ne demek istiyorum? Böyle iftira demeyeyim de ben buna. Yani bir kısmet var size gelecek ama onu sanki biri engelliyor. O kısmeti önünde sanki biri duruyor gibi. Siz bu ay bu durumu da aşıyorsunuz. Yani o kısmetinizin önünde duran, kısmetinizi kesen, belki yaptığı lafla sözle kesen, belki başka bir eylemle kısmetinize engel olan kişiyi de yani ya hayatınızdan çıkartıyorsunuz, bir şey oluyor ve o kısmet size geliyor ve onun önünde blokaj gibi duran kişiyle alakalı da dediğim gibi bir ya restiniz oluyor, bir şey oluyor ve kısmet size geliyor. Sevgili koçlar, yine inşallah demek istediğimi anlatabilmişimdir. Bu arada hane içinde bir tık huzursuzluk var ama özellikle niyetiniz, dileğiniz ev içi, hane içi huzursuzluğunuzun geçmesi ya da işte ev içindeki anlaşmazlığın çözülmesi yönündeyse bu da böyle yavaş yavaş oluyor ve aralığın ortasına doğru bir şeyleri hane halkıyla daha net bir şekilde çözeceğinizi söyleyebilirim. Daha bir uzlaşmacı, yani aralığın ikinci yarısı daha uzlaşmış bir ev ortamı sizinle olacak gibi duruyor. Yine niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın. Çok dua ediyorsunuz. Bakın zaten burada dua eder bir pozisyonda çıkmışsınız. Bol bol dua etmeye de devam edin. Çünkü özellikle niyet dilek falında bunun çıkmış olması bize şunu söylüyor. Sizin dua kapılarınızın açık olduğunu söylüyor. Ve mutlaka dua edin. Aklınıza geldikçe isteyin, dileyin. İnanın ki Mucizeler sizi bekliyor diye düşünüyorum. Çok güzel bir aralık geçirmenizi diliyorum. 2025'e çok güzel bir merhaba demenizi dileyerek kahve yorumumu burada <laughs> sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım. Bu sebeple kahveyle ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çekmiştim. Sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek için. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce de kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Şu tükenen nefesim için. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin beğenileri ve yorumları bana gerçekten çok iyi motivasyon kaynağı oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık. Bu video sayesinde şu anda sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve lütfen Instagram kullanıyorsanız Telveci Kız Instagram hesabımı takip alın. Çünkü orada da güzel içerikler üretmeye çalışıyorum ve daha sık canlı yayınlar yapmayı planlıyorum diyerek melek kartınızı açtım. Yine tam koçlara <laughs> göre bir kart geldi. Özgürlük diyor. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Çok güzel bir kart. Şimdi böyle zaman zaman hepimiz hedeflerimizle, hayallerimizle ilgili kısıtlandığımızı düşünürüz. Zaman zaman engellendiğimizi düşünürüz. Ama burada melekler size diyor ki ben senin için çalışıyorum. Sen de bunun farkına var. Ve bu kısıtlamalardan özgürleştiğini hayal et. Özgürleştiğini düşün. İşte o zaman daha güzel şeyler senin hayatına akacak. Çünkü ben zaten bunun için uğraşıyorum diyor. Aynı zamanda bu ilahi olarak da desteklendiğinizi söyleyen ve anlatan bir karttır efendim. Beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bu hasta halimle bile yanımdasınız. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.